Enişte, bunu gördün mü? Bu ne demek oluyor şimdi? Böyle bir şeye nasıl cesaret eder?
Sana söylemiştim. Dikkatli ol, sırada sen varsın.
Neye dayanarak böyle bir şey yapıyor ki?
Çamur atmaktan kolay ne var Bahar'cığım? Patron o ne de olsa.
Of enişte ya. Hayır, bir yol olmalı. Dedemle konuştun mu?
Bu durum onu çok sinirlendirecek biliyorum. Hastalığı daha yeni yeni toparlıyor. Hem bırakalım da bu durumu yönetim kurulu başkanımız açıklasın.
Yo. Yo, buna izin veremem enişte. Bu bir saçmalık. Bir an önce düzeltilmeli. Enişte? Ne yani, kabul mü ediyorsun? Böyle eşyalarını toplayıp gidecek misin?
Yakında dönmem için ayağıma gelecekler. Bu yüzden hiçbir şey toplamıyorum. Merak etme.
Of enişte ya, of!
Hepsinin buraya aktarılmasını istiyorum.
Savaşı sen başlattın aslanım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Burada istediğin gibi at oynatamazsın Mehmet. Yönetim kurulu başkanı olabilirsin ama biz de bu şirketin hissedarıyız. Böyle bir kararı bize sormadan alamazsın.
Hiçbir şey bilmeden bağırıp çağıracağına neden böyle bir şey yaptığını sorsana Bahar.
Bir dakika. Bir dakika Onur. Bahar. Bak, böyle olmasını ben de istemezdim. Ama eniştemi şirketten uzak tutmam şarttı.
Tabii, çıkarlarına ters düştü değil mi?
Sen zaten hükmünü vermişsin Bahar. Sana bir şey anlatmama bile gerek yok.
İnanmıyorum ya. Tarık Fan Club bayağı kalabalıkmış. Yandın sen.
Ya Onur, ne olduğunu bile sormadı. Ya bu kız ne zaman benden böyle nefret eder oldu ki?
Doğduğunuzda olmasın.
Kimle görüşecek efendim?
Tamam, teşekkür.
Tamam efendim, olur. İletirim efendim.
Önümden çekil Onur.
Pardon. Buyurun Bahar Hanım.
Heh, dedeciğim, lütfen hemen şirkete gelin. Burası çığırından çıktı.
Ne oldu evladım? Sakin ol.
Sizin el atmanız gereken durumlar var. Mehmet eniştemi kovdu.
Ne diyorsun Bahar sen?
Evet dede.
Neden peki?
Bilmiyorum dedeciğim, en ufak bir açıklama yok. Sabah geldim bana...
Anne, ben çıkıyorum. Defne gelince ilgilenirsin değil mi?
Tabii ki çocuğum.
Tamam, akşama görüşürüz.
Pınar,
Hı, demek öyle.
Pınar. Sana sesleniyorum kızım.
Ay anne duymadım.
Nereye?
Gelinlikçiye. Ay ben ne saçmalıyorum. Benim gelinliği temizlemeye verelim diyordum. Bak oradan aklımda kalmış. Ya hadi görüşürüz, bay bay.
Pınar. Nereye gideceğini hala söylemedin.
Anneciğim geç kaldım. Bye.
Haberleri duyunca şok olacaksın kaptan.
Yine ne oldu oğlum?
Tarık enişte gider ayak yine yapmış yapacağını. Dün iptal etmiş olmamıza rağmen mermer tırlarını Esto'ya yönlendirmiş. Sabah tırlar bütün mermeri onların ambara boşaltmış. İnanmıyorum ya. Herif resmen keneymiş.
Aramızda tek tilki eniştem değil Onur. Endişelenme.
Nasıl yani? Ne biliyorsun çabuk anlat bakayım.
Hala gelmemiş mi kamyonlar?
Önce ambara gideceklerdi.
<laughs> Bu ona büyük bir ders olacak. Kimle aşık attığını anlar böylece acemi balık. Öyle atılan her oltaya gelinmez.
Hilmi Bey, Hilmi Bey. Gelen kamyonların hepsi boş efendim.
Şadoğlu'ndan gelen.
Evet Tarık Bey. Bir tane bile mermer yok. Bomboş.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Emin misin?
Kamyonlar arkada Tarık Bey. Bakın isterseniz.
Tamam, sen işine dön. Demek ki Mehmet Şadoğlu'nu fazla hafife almayacağız.
Salak herifler. Allah kahretsin.
Ay çok eğlenceliymiş bunu kullanmak.
Alışınca daha da çok seveceksin Gümüş abla.
İnşallah. Ay şuna bak.
Oo, kolay gelsin Gümüş Hanım.
Gel gel. Gel.
Yeni mi bu?
Bugün geldi.
Vay be. E bakıyorum işleri iyice büyütüyorsun. Vay be. Diğerlerine göre bayağı da afilli ha.
Elektronik bu. Ay çok güzelmiş ya. Çok da pahalı ha.
E nasıl aldın peki?
Engin'in sayesinde.
Ha.
Senet yaptık. Çalışıp ödeyeceğiz artık Pınar.
Ha. Şu Engin'le de bir tanışamadım ya.
Tanışırsın tanışırsın. Ay sağ olsun bana o kadar yardım ediyor ki.
Sayın İş Hanım'ı vaktinizi alacağım ama gelinlikçi bizi bekliyor.
Pınar Hanım vaktimizi aldınız ama geç bile kaldınız.
Kızım, anneme yakalandım.
Yalan.
Ay bir de ağzımdan kaçırdım gelinlikçiye gidiyorum diye. Aa, vallahi takip bile etmiş olabilir beni.
Ben çok korkuyorum.
Niye?
İlki gibi olmasından.
Başka şeyler için söz veremem ama damadımızın düğünden kaçmayacağı kesin.
Göreceğiz bakalım.
Kesin, kesin.